Bayraktar iki bin, Balkır ve Erbaş. Kuraklığa dayanıklı bu çeşitler Tarım ve Orman Bakanlığı'nın öncülüğünde geliştirildi, tanıtıldı. Çankırı İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ile Ankara Tarla Bitkileri Merkez Araştırma Enstitü Müdürlüğü işbirliğinde yürütülen Kuraklığa Dayanıklı Yeni Tescil Buğday Tohumu Yenilik Yayım Projesi kapsamında deneme ekimleri yapıldı. Çeşitlerin çiftçilere doğru anlatılması amacıyla Eğitim ve Yayın Dairesi Başkanlığı koordinasyonunda teknik gezi, tarla günü etkinlikleri düzenlendi. Afiş, haber, sosyal medya paylaşımları gibi içeriklerle kuraklığa dayanıklı buğday tohumlarının avantajları üreticilere duyuruldu. Çankırı'nın Germence köyünde oluşturulan deneme sahasında yapılan deneme ekiminde İl Müdürlüğü uzman personeli çiftçileri ekim, gübreleme gibi konularda bilgilendirdi. Üretim sürecini iklim değişikliğinin etkilerinden korumak için hayata geçirilen yenilik yayım projeleriyle verim artışı, üretimde karlılık oranının yükseltilmesi ve milli ekonomiye katkı sağlanması hedefleniyor.